Dilber hocam.
Kadir.
Ya bu Kuzey Kore lideri Kim Jong'u bildin mi?
Ne yapmış yine bu çekik cahil Kadir?
Bir Amerikalı generalin iddiasına göre Kuzey Kore ordusunun tüfekleri, roket atarları, hatta generallerin taktığı gözlükler bile sahteymiş.
Nasıl sahte ayol?
Yani makinalı tüfekler, bombalar, roketler falan hep maketmiş hocam, gerçek değilmiş ya.
Aa, olur mu öyle şey efendim? Deli mi bu adam bir kere? Savaş çıkarsa ne olacak? Hani ay gidip dur bakayım, un almak lazım. Marketlerde yine un bitecek Kadir.
Ya yağmasam bile gürle hesabı yapıyormuştu Kim Jong ya. Hani bak yani elimde bunlar var bunlar var diye göstermelik büyük ordu ayakları, törenler falan. Ama ordunun elindeki tüfeklerin hepsi oyuncakmıştı be hocam.
Ha yok ayol, tamam cahil ama o o kadar da manyak değil bu adam Kadir. Arasana şunu.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Kuzey Kore lideri Kim Jong'a bunu sormamız lazım. İlk ağızdan öğrenmemiz lazım hocam. Doğru diyorsun. Gazetecilik de budur hocam.
Evet efendim, gazetecilik yapalım.
Aslında bak büyük ekmek yeriz ha. Vallahi gazetecilikten büyük ekmek yenir. Söyleyeyim.
Neden efendim, neden?
E çünkü gazetecilik yapan yok hocam memlekette. Yıllardır yok. Yani biz gerçek gazetecilik yaparsak büyük para kırarız, söyleyeyim.
Aa, ciddi misin yoksa laf mı sokuyorsun Kadir sen?
Yok ya, sence?
Ah ah ah, ay kerata seni anladım.
Efendim arıyorum Kuzey Kore lideri Kim Jong'u. Arıyorum, çalıyor, çalıyor. Aha da açıyor. Alo.
Alo, kimsin?
Abi bir Amerikalı general tarafından ordusunun silahlarının yarısından fazlası sahte diye iddia edilen Kuzey Kore'nin lideri Kim Jong'la mı görüşüyorum abi?
Evet canım benim, buyur. Ne var sabah sabah?
Sayın Kim Jong, ben Kadir Çöpdemir abi.
Merhaba arkadaş.
Şimdi abi yani sen de Amerika'ya çok kıl çıkarttın ya. Çok ters yaptın ya. Bak Amerika'da elinden geleni yapıyor abi.
Bizim bir söz hakkımız yok mu? Alo, ben memleketimi illaki Amerika'nın istediği sistemle mi yöneteceğim arkadaş? Ha? Yerim böyle aşkın ızdırabını kardeş.
Amerika'ya lolo yapan Sayın Kuzey Kore lideri Kim Jong abi. Şimdi bir Amerikalı general senin ordunun silahlarının sahte olduğunu iddia ediyor. Ne diyeceksin?
Adı neymiş o generalin?
Onu bilmiyoruz abi, yazmamışlar. Adını yazmamışlar yani.
Bak arkadaş, o generale buradan açık davet yapıyorum. Sen Kuzey Kore'ye bir gel. Ben sahte dediğin silahlardan birinin namlusunu sokup iki chargör yakayım da siz de hakem olun ama ha hocam.
Abi Sen adamın çok affedersin neticesine namlu sokup daratmalıyla ateş edeceksen biz niye hakemlik yapacağız ya?
Siz de adam değilsiniz arkadaş. Bir işe yarayın bari ya. Bir güzelliğiniz olsun. Bütün dünya mı bana düşman kardeşim?
Abi ne alakası var canım, biz tarafsızız abi ya. Onu da severiz, seni de severiz.
Neden arkadaş?
E sen diktatörsün abi.
Sen değil misin? Herkes kendi dünyasında bir diktatördür arkadaş.
Ya bak şimdi aslında doğru söylüyorsun yani, lafın derinliğine gelince sen de haklısın Kim Jong abi. Aslında hastayız bu atarlı giderli tavırlara. Ama yani Amerika ambargo koyar diye çaktırmıyoruz. Açığı söyleyeyim yani.
Arkadaş bak, ben sizin gibi ya, şu alemde ne gördüm ne tanıdım. Bana abi diyorsunuz, seviyoruz diyorsunuz. 5 dakika sonra Trump'ı arayıp neyim yapıyorsunuz arkadaş? Kapatın lan şu telefonu. Kapat lan!